Bana bakın içeride olduğunuzu biliyoruz. Tamam mı? Hadi yeter mi artık? Bitsin mi bu oyun? Selin! Selin kızım ne yapıyorsun sen? Selin! Ne yapıyorsun sen? Seviyorum kanka. Kız bu sevmek mi? Dur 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 dur. Bana bak. Ee, Selinciğim, Ali çağırır mısın bana? Hadi ben bir Ali ile konuşayım. Kık, git, çağır Ali. Çağır adamı. Bir dakika bekleyin Bora Bey. Bak, uzun yoldan geldik. Saçma sapan insanlarla karşılaşıyoruz. Saygıya bağlamış mı? Ali, doğru söz. Ziyaretçin var. Bak, bunlar kafa yemiş. Bunların psikolojisi bozulmuş. O resepiyonla kadın da aynıydı. Utanıyorum Selim. Ali, o elin ne oğlum? Hı. Sana çok gereksiz bir soru soracağım Ali. Neler oluyor kardeşim? Teyzem nasıl? Elif nasıl? Elif iyi mi? Elif iyi olsun. Elif'in iyiliği önemli. Yani büyümüştür gerçi o değil mi? Şimdi serpilmiştir, genç kız olmuştur. Hah. Bir gün onu da getir yanında. Ya da dur dur dur, hayır hayır kuzen getirme. Amcasını burada bu halde görmesini istemem. <laughs> Ali. Gel gel, evet gel. <laughs> döverim seni. Bak yemin ediyorum döverim seni. Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz burada? Hı? Dalga geçiyorsun benimle? Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyoruz? İşte... Ne yapıyorsunuz? Boncuktan kuşlar yapıyorum, İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Burada insanın zamanı çok... Ali, ben sabrımın sonundayım kardeşim. Bak, ben sabrımın sonuna geldim. Baktan burada benim sabrım, tamam mı? Benim devreler yandı, bitti, gül oldu. Sayenizde, ikinizin sayesinde. Silah e, soruyla mı tutuyor oğlum bu kız seni? Hı? Silah soruyla mı tutuyor? <laughs> ben, ben sorumun saçmalığının farkındayım. Ama dedim ya, devreler yandı benim. Ee, kuzen, yok silah soruyla falan değil tabii ki ben onun gözlerinde müebbet yedim sadece o yüzden. Ayrıca senin devrelerinin yanmasının sebebi ne benim ne de Selim. Ada. Sebebi ada. Dört canın adayla çevrildi. Teslim ol kardeşim. Neden böyle bir şey yaptın? Affetmesi için yaptım. O konuyu konuşacağız. Ama sorduğum soru o değil. Neden evlenip boşandım dedin? Tek bir cevabı var ada biz kardeşiz. Ya asıl sen kendine niye bunu yapıyorsun kızım? Ne yapıyorum ben? Şöyle açıklayayım kanka. Dört bir tarafı boraya çevrili kara parçasına ada deniyor canım. Selin. Hı. Kızım ben evliyim evliyim. Kanka beni deli etmesen evli falan değilsin ya. Sen o rüzgarın hayallerinin nüfus çoğalanı sponsorsun o kadar. Bak üç yıldır evlisiniz ya. Bir kez sadece bir kez öpüştünüz mü? Hı? Aha. Hayır ama onun sebebi rüzgar nüfus cüzdanını alınca evliliğimiz gerçek bir evlilik olunca Aman bırak bunları kanka ya. Neyse tamam. İkinci sorum. Bora Bey'i öpmeyi hiç istedin mi? Sen niye hayır, yani bana saçma sapan sorular soruyorsun? Hayır, hayır. Niye, niye bana Bak, bak, bak. Ne? Başladın yine hız hız konuşmaya, yuvarlamaya başladın. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Yalan söylüyorsun kanka. Sen yalan söylerken hep böyle yapıyorsun. Ya adam, dinle bak. Bir gün bir yerde çok güzel bir yazı okumuştum. Balırların aslında onları taşıyabilecek güçte kanatları yokmuş. Yani uçmaları imkansızmış. Peki nasıl uçuyorlar biliyor musun? Nasıl? Uçamayacaklarını düşünmüyorlar. Yani uç be sistem, uç işte. Ateşe doğru mu? Ateş mi o? Değil mi? Değil. İşte tamam. Sus. Gelelim asıl konumuza. Sen ve Ali. Tamam. Tamam. Ee, biz konumuza dönelim kardeşim. Bizim konumuz neydi? Sen ve Selin. Tamam mı? Şimdi sen böyle gözlerine müebbet yediğim gibi saçma sapan, kamyon arkası gibi konuşuyorsun. Eyvallah bir şey demiyorum, ağzımı açmıyorum, karışmıyorum, ne yaparsanız yapın. Ama ne yap biliyor musun? Affettim de giderim o zaman. Bu kadar zor değil. Yok affetmem. Evet. Ne demek affetmem? Affetmem, öyle değil, hayır. Lütfen kuzen, lütfen. O ayrı mesele. Affettim demeden buradan çıkış yok. Kız sen delirdin mi? Delirdim kanka. Delirdim Delirme. Artık. Affettim delirme. demeden buradan çıkış yok o kadar. Görüşürüz kanka. Kız. Ha? Evet. Evet. Süre doldu. Bora Bey oturun orada. Sen de kalka ya. Artık mahkum benim gözetimin altında. Sizin Yürü öyle. de kafayı yediniz. Ali dur. Saçma sapan. Kuzen. Teyzeme çok selam söyle. Elif'i öp, amcama da bir şeyler dersin. Ne diyorsun? Burada yapma sapan! Yaklaşmıyorum zaten. Yaklaşmayın öldürürüm! Hadi ben bir gideyim peşlerinden birbirlerine kelepçe falan vurmasınlar bunlar. Şimdi ah namaracılar sizi. Biraz konuşacak mı? Ana? Evet. Bastı beni burası. Tabii. Evet. Evet. Gideyim konuşayım. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Ee, affetmem diyor. Hı. Affetmeden buradan çıkmayız diyor. Ama isterseniz siz gidin diyor. Hı hı. Bana da öyle dedi. Şey, gidecek miyiz? Yani Bora Bey, siz dediniz ya... ...onlar kocaman insanlar, kendi aralarını çözsünler dediniz ya. Ha. Hı hı. Hadi fikriyim ben, <laughs> öyle dedim ben. Değil mi? Hı hı. Öyle dediniz. Öyle dediniz. şey, gidecek miyiz? Ben... Ee, ben... Şimdi gideriz gitmesine de ben kuzenimi bırakamam. Ben kuzenimi bırakamam. Niye bırakamazsın diye sor bana. Niye? Selin deli. Selin deli. Şimdi ne yapacağı belli olmaz. Sağ, solu belli olmaz. Ben kuzenime bunu yapamam ben. Selin, Selin niye deli oluyor şu an Bora Bey? <laughs> Neden mi? Adam kaçırdı. Selin adam... Kuzenimi kaçırdı Selin benim de deli değil de ne? Ya Bora Bey ne kaçırmasın Selin'in eti ne budu ne? Ali Bey de istemem yan cebime koydurum yani şu an. Ha sen şey diyorsun Ali bile isteye mi geldi diyorsun? Selin kaçırmadı mı diyorsun yani? Vallahi bilemiyorum şimdi günahlarını almak istemiyorum ama... Çünkü ikisi de duygularını çok yoğun yaşıyor. Şimdi bilemiyorumlarla ben bu yola çıkamam. Ben gidemem yani ben ihtimallerle bunu kuzenime yapamam. Kardeşim o benim. Ha. Evet yani şey gidiyor muyuz ya gitmiyor muyuz? Gitmiyoruz yerin Yerinde bir karar oldu gitmeyelim. Yok şimdi ne yapacakları belli olmaz. Tabii biz dönelim bir ba bakalım. Bakın. Soralım bakalım bir oda var mıymış. Kalk, almak lazım. Tabii. Ay aşkım inandılar mı sence? Ya inandılar inandılar tabii canım. Yani. Kesin inandılar. Onlar bizde kalacaklar bugün görürsün bak. Ama biraz zor olacak gibi duruyor. Zor olacak deyince de işte... ...çağrışım yaptı şu anda zihnim. Hmm. Yerli yersiz. Ee, şey... Geçen de böyle bir şey olmuştu ya hani baş başa kaldık hani şey de oldu e, oradan sonra da öpüşelim mi ya? Eli. Ha? Sulanmasından hiç hoşlanmam. <laughs> Şapşalıyorum. Şu perdeyi indirebiliriz. Şey Evet. Şahibe Hanım, merhabalar. Oda lazım mı diye sormuştunuz ya. Bize iki tane oda lazım. Bir tane odamız var. Bir tane mi var? Şahibe Hanım, şaka mı yapıyorsunuz? Oteliniz bomboş yani. Nasıl oluyor bir tane var oda? İncin top oynuyor. Ben deneyim bileceksin oğlum. Büyük bir ilaç firması rezervasyon yaptı. Bütün odalarımı kapattı. Olur mu oda? Ne yapalım bir oda? Olabilir mi böyle bir şey? Yani Murat Bey fark etmez. Daha önce de oldu ya. Ne yapalım? Diyor. Yani kardeşlerimiz için. Kardeşlerimiz için. Bacı. Bacın için. Kardeşlerimiz için. Tamam. Şahibe Hanım. Biz istiyoruz. Biz o odayı istiyoruz. Aşk kendi seçer.